Herkese merhaba arkadaşlar, Cities Skylines Roleplay serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde arkadaşlar videonun konuşma kısımlarına başlamadan önce hızlı bir şekilde burada bir e, hızlandırma kısmını izleyeceksiniz. E, şehrin giriş kısmıyla alakalı bazı düzenlemelere giriştim ben. Video öncesinde girmiştim aslında. E, bunu video içerisinde gösterelim. Hızlandırılmış bir şekilde, hızlandırılmış timelapse kafasında bir düzenle beraber burayı tamamlayalım istiyorum. E, şimdi şehrimizin girişi burası, dediğim gibi polis karakolu bölgesini buraya yapmıştık. Buralara falan isimleri vereceğiz. O zaman daha güzel gözükecektir ama bunları e, ufak ufak böyle e, toparlayacağız tekrardan şehrin düzenine göre. E, şehrin zemini birazcık düzenledim ben. Bu özellikle sol tarafta düzenledim. E, çok fazla da aşağı indiremiyoruz. Yani aşağı indirdiğimizde birazcık dış e, giriş kısmıyla alakalı birazcık problem yaşattığından kaynaklı olarak hafiften yukarıda kaldı. E, bunun dışında şehirle alakalı bahsedeceğimiz şuraları da yıkabiliriz bu arada diyecektim ki yok, buralar kalsın. E, daha sonra şu tarafı satın alırsak oraları da güzel bir şekilde kullanırız. Hatta buraları da suyla alakalı bir düzenlemeler yapabiliriz belki, duruma göre bakarız. Bunun dışında bakalım bakalım şöyle itfaiye bölgesine bir düzenleme yapmamıştım. Buralarda bir düzenleme yapmadık. Onun dışında iki tane mod kullandım. Mod kurdum arkadaşlar. Bir tanesi gördüğünüz gibi görüntü ayarlarımızı gösteriyor hemen sol tarafta. Bir tanesi de hemen aşağıda şu anda aktif olan bütün modları sırasıyla geçiyor arkadaşlar. Yani videoyu belli bir yerden, yani otomatik buldozer versiyon iki modunun itibarından izlemeye başlarsanız zaten e, tekrar bu mod gelene kadar bütün modlarımızı sıralı bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda zaten Discord kanalımda bütün kullandığım modlar, aktif kullandığımız modlar mevcut durumda. E, kamera Editions e, şeyi, yani şu mod e, üzerinde zaten gösteriyorum şu anda. E, bu kamera modu aslında timelapse'ler için güzel bir mod gibi duruyor. Henüz kullanma şansım olmadı ama işte mesela şu an bu açıdan buradan bir yerden kay- başlatıyorsunuz yani kaydınızı. Daha sonra atıyorum bir şeyler yaptıktan sonra o andan da bir tane nokta bırakıyorsunuz. O kamera açısından, kamera zamanlamasından da bir nokta bırakıyorsunuz. İşte ne bileyim, video şuradan bu şekilde geçerken aynı zamanda ben şehri inşa ediyormuşum gibi bir görüntü oluşturuluyor. O modu deneyeceğiz. O modu denedikten sonra önümüzdeki günlerde bununla alakalı timelapse videoları gelecektir diye düşünüyorum. Herhangi bir aksilik yaşamazsak. Şimdi e, tabii videomuzu, yani tam olarak videoya başlamadan önce şundan da bahsedeyim. Şu anda e, color, color correction olarak da Rhinestone Island'ı e, kurdum. E, birazcık daha böyle canlı bir şehir görünümü var ama e, ben e, gerçekten bu renkler ve zevkler muhabbetine girdiğinden kaynaklı kimseyi memnun edemem kesinlikle. İşte ben e, bu şu görüntüyü seviyorum şu anda. Yani benim için çok fazla problem değil bu görüntü. Ama işte bir arkadaşımız çıkıyor güzel olmuş diyor. Bir arkadaşımız diyor işte kötü olmuş diyor.
Yani kesinlikle herkese aynı noktada buluşturamayız. Mümkün değil yani. Çünkü renkler ve zevkler, adam bir tanesi koyu temayı seviyor, bir tanesi parlak temayı seviyor, aydınlık temayı seviyor. Bir tanesi ikisini de sevmiyor, ortasını seviyor. E, üçünü beraber oynatamıyoruz maalesef. Öyle bir yeteneğimiz yok. Yani nasıl yaparsınız? Ekran e, ayarlarınızı kendiniz güncellersiniz. İşte parlaklığınızı açarsınız, parlak görürsünüz. İşte parlaklığınızı kısarsınız, kontrastı açarsınız. Birazcık da, birazcık daha koyu görürsünüz. İşte ne bileyim keskinliği vesaire açarak biraz daha böyle keskinleştirmeleri vesaire net bir şekilde görürsünüz. İşte yolların kenarlarını böyle hafiften böyle renk teması atılmış gibisinden görürsünüz. O şekilde yapılabilir. Onun dışında yapacağım herhangi bir şey yok maalesef şu anda. Gerçekten bununla alakalı. E, bunun dışında son olarak e, hızlandırmamıza girmeden önce şundan da bir hızlıca bahsedeyim sizlere. E, videonun başlarında hatırlatmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Çok, çok önemli bir durum kesinlikle bu. E, eğer kanalıma abone olursanız arkadaşlar bana destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda videoyu beğenerek ve yorum atarak da videonun ön plana çıkmasını sağlayabilirsiniz. E, Cities Skylines videoları devam ediyor. Minecraft videoları devam ediyor. O şekilde işleyişimiz sürecek bir süre daha. Herhangi bir aksilik olmadığı sürece o şekilde devam ederiz. Baktık canımız sıkıldı, farklı oyunlara geçeriz. Duruma göre bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Timelapse olayını, hızlandırma olayını geçiyoruz. Oradan sonrasını zaten görmüş olacaksınız.
Evet arkadaşlar, hızlandırmamızın ardından tekrar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi hemen ekranımızın sağ alt tarafında dağlık kısmında birkaç düzenleme yaptım. Bunu hızlandırma olarak göreceksiniz zaten. iki veya üç x hızlandırma yaparız zaten muhtemelen. Çok fazla böyle inanılmaz sekiz x hızlandırmalar yaparak e, iç içe her şey böyle karman çorman olsun istemiyorum. E, birazcık bu videomuzun konsepti hızlandırma ile alakalı, işte yaptığımız, hızlı bir şekilde yaptığımız çalışmalarla alakalı olsun istedim. E, dağlık kısmı ne yapacağız arkadaşlar? Çember olarak çizdim yani e, ilk başta hatta şöyle gösterelim. Şimdi öncelikle üç kademeli bir yerleşim bölgesi kuracağız buraya. Bu bir sonraki bölümde halledeceğiz tabii ki burayı. Yani öncelikle yukarısı birinci şehrimiz olacak. Birinci yerleşim yerimiz olacak. İkinci yerleşim yerimiz alt taraf olacak. Üçüncü yerleşim yerimiz de bu taraf olacak. Aynı zamanda işte muhtemelen şuradaki yoldan veya işte tamamen şu yolu doğrudan bu tarafa bağlayacak şekilde bir e, köprü bağlantısıyla beraber buradaki akışı, trafik akışını, insan akışını sağlamış olacağız. Aynı zamanda belki bir ihtimal şuralardan bir yerlerden alabiliriz daha sonra ilerleyen bölümlerimizde veya işte şunu bir dörtlü kavşağa çevirerek direkt karşı verebilir miyiz? Hep çok fazla gereksiz bir uğraş olur gerçi burasını, burayla alakalı çalışma yapmamız ama o tarz bir şeyler yaparız ve burayı da artık önümüzdeki bölümden itibaren canlandıracağız. Aslında dört bin dört yüz nüfus olsaydı bu bölümde de yapmayı planlıyordum ama muhtemelen ben bölüm arasında birazcık daha ilerletip veya bir sonraki bölümde de gene ufak bir timelapse şeklinde, hızlandırma şeklinde gireriz. Yani dört bin dört yüz nüfusa ulaştıktan sonra daha düzgün, daha güzel çiçekli böcekli yollarımız açıldıktan sonra bu işleri çok daha hoş bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Ee, bilmiyorum bu tarzı video içeriğini beğenecek misiniz ama yani biraz hızlandırmayla beraber bu tarz bir şehir ortaya çıkartmaya başladık. Ee, çok fazla konuşulunca, yani konuşurken birazcık böyle yapılacak işleri unutabiliyor insan. O yüzden e, hızlandırma şeklinde e, temiz bir akışla beraber yapacağımız, yapmak istediğim şeylerin hemen hemen çoğunu uyguladım şu anda kısa bir süre içerisinde. Ve böyle bir şehir şu anda e, yavaş yavaş yükselecek tabii ki nüfus. E, ve şöyle bir şey, gerçi bunu bir sonraki bölümde bahsedeyim. Yani bir, bir sonraki bölümde başlangıçta, yani videonun başında onunla alakalı detaylardan bahsedeyim. E, bazı videomuzu, video içeriğini hızlandırabilmek adına bazı farklılıklar, farklı, bazı değişiklikler yapmamızda fayda var diye düşünüyorum. Onu da bir sonraki bölümde dediğim gibi hatırlatırım, söylerim. Evet, buraya kadar izlediğiniz gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.